Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Mert Çoban. Görüşmeyeli uzun zaman oldu arkadaşlar. Bayağıdır kanala uzun video yüklemiyordum. Biliyorsunuz ki K P S S'ye çalışıyorum. Bilgisayarımı sattım. Fark edersiniz ki görüntümün birazcık kalitesi bozuk. Çünkü kameramdan çekerdim görüntülerimi normalde, videolarımı. Kurgusunu da bilgisayarımdan yapardım, editlerdim. Şu anda telefonumdan çekiyorum. İnşallah e, sizi çok rahatsız etmiyordur. Nasıl olacak ben de bilmiyorum. Hani e, telefondan çektiğim zaman çok mu sıkıntı yaşarım bilmiyorum ama bir müddet, bir süre beni idare etmeniz gerekiyor. Yeni bilgisayar toplayacağım arkadaşlar. Hatta onun da videosunu çekmeyi düşünüyorum. Kanala yüklerim inşallah. Bu videomuzun konusu arkadaşlar, e, akvaryumumuzun son halini size göstereceğim. Kanala yüklemiş olduğum en sonki akvaryum videosunu arkadaşlar oldukça güzel bir ilgi gösterdiniz. Kanalımız için oldukça güzel bir izlenme oldu. E, ayrıca yorumlarda belirttiğiniz fikirler için de hepinize teşekkür ederim ilginizden, alakanızdan dolayı. E, bu videomuzda da akvaryumdaki bir iki balıklar hakkında değişiklikler oldu. Hem onları göstereceğim. Hem de işte birazcık sohbet muhabbet ederiz arkadaşlar. Oscar'larımızı besleriz. Bakalım, ilginç bir video olabilir. E, hepinize iyi seyirler diliyorum. Görüşmek üzere. Arkadaşlar akvaryumumuzun son hali tabii ki de ilk göze çarpan yeni eklenen canlımız. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz gibi diğer videoda göreceksiniz ki e, albino bir Tiger Oscar vardı burada. Onu aldığım zaman arkadaşlar e, aldığım yerde biraz yıpranmıştı. E, orada birazcık hırpalamışlar. E, buraya getirdim. Yaşar mı diye birazcık çabaladık ama maalesef o öldü arkadaşlar. Bunu da yakın zamanlarda, geçen günlerde aldım. Yüzüklerin Efendisi'nde, Yüzüklerin Efendisi'ndeki Azok'a benzediği için arkadaşlar yüzü. O yüzden bunun ismini Azok koydum. Dişi mi erkek mi bir fikrim yok. Şöyle bir durum oldu arkadaşlar. Akvaryuma bunu ilk attığım zaman bunların ikisi birbirlerinin etrafında böyle yüzdüler. Sonra bunlar böyle dudak dudağa kilitlendiler. Birbirlerine böyle ağızlarını böyle açtılar kocaman. Dudak dudağa kilitlendiler. Sonra ben kavga ediyorlar zannettim tabii ilk başta. Ben dedim şimdi birbirlerini dedim öldürürler, parçalarlar falan. Ondan sonra internette birazcık araştırdım. Ee, çok fazla bu balıklar hakkında Türkçe bilgiye ulaşamadım ama e, yabancı kaynaklarda birbirlerine kur yaptığıyla alakalı yazılar gördüm ya da videolar gördüm. Sonuçta bunu aldığım zaman bir ilk gün yaptılar sadece. Ondan sonrasında hani herhangi bir bölge rekabetine girmiş olsalardı illa biri birini yaralardı diye düşünüyorum. Ondan sonra çünkü herhangi bir şekilde birbirlerine en ufak bir zarar verme davranışları olmadı. Saldırmadılar hiçbir şekilde. Ee, Ben de bunların hani birinin dişi birinin erkek olabileceğini düşündüm. Oscar'larda cinsiyet ayrımı zor oluyor biliyorsunuz. Ben de çok anlamıyorum cinsiyetlerinin ne olduğunu ve o günden sonra arkadaşlar ne olur ne olmaz diye şuraya belki yavrularlar diye, yani bilmiyorum, eş tutmuşlarsa belki yumurtlarlar diye bir tane çömlek kap da koydum. Üzerine kum yaptılar, hareketli balıklar biliyorsunuz. Ama yani ondan hani fol yok, yumurta yok diyebilirsiniz ama şöyle bir şey var. Şimdi burada bir tek biliyorsunuz ki vatoz var. Vatozu hatta şöyle biraz daha korunaklı bir yer aldım ki genelde orada takılıyor. Bunlardan uzak duruyor. Çok bir uyumsuzluk yaşamıyorlar ama bunlar tehlikeli balıklar biliyorsunuz ki ikisi vatoz da oldukça sinirli bir balık. Sıkıntıya girebiliyorlar. Ne olur ne olmaz diye düşündüm. Dedim ki eğer ki bunların herhangi bir yavrulama şey olursa, yavruladılar diyelim. O zaman vatozun tehlikesi, vatozun hayatı tehlikeye girebilir. Sonuçta bunlar yumurtalarını korumak için vatoza saldırabilir. Vatos yumurtalarını yemeye çalışabilir. Ama e, eğer ki öyle bir şey yoksa da yani vatos'u ayırmam gerekebilirdi. Ya ben de şimdi ortada hiçbir şey yok yani vatos'u ayırmak istemedim. Açıkçası birazcık dedik ki şans dedim, bakalım ne olacak. Hani kesin öyle bir şey olacağına emin olsam vatos'u ayırırım da. Ama öyle bir şeyden emin olmadığım için e şimdi de durduk yere vatos'u ayırmayayım dedim. Şimdilik izleyip göreceğiz bakalım da. Yani pek sanmıyorum ya öyle şey yapacaklarını ama birbirleriyle çok anlaşıyorlar yani. Şu anda hiçbir sıkıntı yok artık, dişiler mi erkekler mi bilmiyorum. Ama bunun vücut yapısıyla bunun vücut yapısı birbirinden farklı arkadaşlar. Şinasi çok atletik, çok çevik. Bundan daha çevik. Ama bak boyları hemen hemen birbirine yakın. İkisi de oldukça güzel, oldukça diriler. Ama bu biraz daha böyle koca kafalı, <laughs> koca karınlı. Özür dilerim ama öylesin. Bu şekilde. Ondan sonra arkadaşlar zaten kış ayı geldi, ısıtıcımızı taktık. Ee, yirmi altı yirmi yedi derecede tutuyorum suyun sıcaklığını. Hem burada bir derecem var, hem burada bir derecem var. Son videodan e, sonrasında arkadaşlar bir tane dış filtre de edindim. Şöyle şu şekilde göstereyim arkadaşlar. X L Pro'nun e, ne kadarmış? bin litre devir daim yapan bir ürünü arkadaşlar. Bu şekilde dış filtremi de edindim. E şimdilik bu şekilde, çok fazla zaten bir dekor yok, bir şey yok. Astronotlara yer kalmasını istiyorum. Sadelikten yanayız. Durum bu şekilde arkadaşlar. Oldukça yiyorlar zaten. Beslenmelerini yapıyoruz. Günde iki kere, üç kere besliyorum. Arada bir protein veriyorum. Onu da biraz sonra size gösteririm. Hiçbir şey affetmiyorlar. Hatta kedimin ödül mamaları falan var. Arada ufalıyorum. Onu atıyorum. Onu falan da yiyorlar yani. Bir zararı dokunacağını da düşünmüyorum. Çok fazla zaten öyle sıkıntı yaratacak bir şey değil. Yavaştan arkadaşlar balıklarımızı beslemeye geçelim.
Gelelim bu balıklar ne yer? Bu balıklar arkadaşlar ağzına sığdırabildiği her şeyi yerler. Ben arada bir bu arkadaşlara e, tavuk göğsü veriyorum. Şöyle gördüğünüz gibi yağsız. E, onun dışında hamsi, ver, hamsi veriyorum mesela küçük balık olarak. E, çok fazla değil tabii ki. Bunları verirken çok fazla değil. Onun dışında arkadaşlar şöyle spirulinalı, spirulinalı sarımsaklı e, şeyimiz var. Bir takviye olarak bunu veriyorum. Bunu da yiyorlar. Hatta bunu vatoz da yiyor dip, dibe gittiği için zaten. Sabahları mesela bundan veririm. E, bir iki parça genelde. Ondan sonra şu şekilde kurutulmuş karidesler var ya. Onlardan verirdim. Onların bitti. Ondan sonra karanlık olsun istemiyorum. Şöyle görmüş olduğunuz gibi e, bu Tetra'nın Tetra enerji, aynen kırmızı yeşil olan o pulları var ya, onların karışımı olan bir mamam var. Bunu onun içine doldurdum bayatlamasın diye. Bunlardan veriyorum. Seviyorlar, oldukça seviyorlar. Onun dışında yine şu şekilde verdiğim bir mama var. Gördüğünüz gibi bunlar zaten yiyecek olsun yeter arkadaşlar. Oburlar. Tam yani bunu versem ekmek yok mu abi der. Hele Şinasi zaten hiçbir şeye fırsat vermez. Çok hareketli, atlar zıplar. Zaten çok heyecanlanır, göreceksiniz yani. Bunlar ben hep e, bu Oscar balıkları arkadaşlar bir köpeğe benzetiyorum. Aynı bir köpek gibi o heyecanlanması, o yemeği beklemesi falan. Bana hep bir köpeği anımsatıyor. Siz de zaten şimdi şahit olacaksınız dostlar. Bakın. Üstteki kapağımızı kaldırdım. Hemen yem vereceğim diye oraya geldiler. Ne diyorsunuz? Elimizle vereceğiz. Elimizi kapar mı? Şöyle bir verelim mi? Şöyle bir parça. Oha. Yakalayamadı. Oha. Gördünüz mü? Nerede et? Şinasi'de. Hadi. Hadi Azok. Yakala kızım. Dikkatini çekemedik ama Şinasi affetmiyor arkadaşlar. Aha. Gel. Şöyle bir parça göndermek istiyorum. Onların yanına doğru. Elimden korkuyor olabilir çünkü Azok. Oha ya. Ulan Şinasi ne obursun ya. Ağzındakini bitir be oğlum. Ben bu çocuk yesin istiyorum. Her yere sen geliyorsun ya. Ulan diğerinin de rızkını yedin, öldürdün hayvanı.
Hı hı. Yakala lan, yakala, ye lan. Ya yerde işte birazcık tanımaya çalışıyor arkadaşlar. O kadar gözü açık değil bunun kadar. Şuna bak. Ağzı doldurdu. Ayı. Boşluk olsa daha onu da yiyecek. Buna şundan atalım. Bunu merak ediyor. Bu ağzında bir şeyle gitti oraya. Bunu merak ediyor. Halbuki sen attığımızın aynısı orada var oğlum. Git onu ye. Kuru kuru bunları yiyorsun tabi. Normalde bunun da oldukça iştahı yerinde. O attığım şu e, pul yemleri oldukça iyi yiyor. Bu muhtemelen arkadaşlar birazını kusacaktır. Sonra tekrardan yiyecektir. Önemli değil. Oradakini de bulur yer. Çok sorun değil. Zaten çok atmadık. Azıcık vardı. Yarısı da zaten tabağımızda. Ama atacağımız kadarını dolaptan çıkartıyorum ben. Bunu zaten her gün verdiğim bir şey değil. İşte en fazla haftada bir, on günde bir. Şimdi de videoya çekeceğim için verirken siz görün istedim. Bundan bir, bir hafta on gün önce bir tane hamsi atmıştım. Onu yemişlerdi. Şimdi de bu tavuğu atayım dedim bu sefer de. Kırmızı et falan vermiyorum. Kırmızı et zaten oldukça ağır bir et olduğu için balığa sıkıntı yaratabilir. Zaten tavuğu bile birazcık zor sindirir ama Şinasi arkadaşlar yer affetmez. Cesi düşse akvaryumun içine Cesi bile yemeye çalışır. Evet arkadaşlar, balıklarımızı besledik. Azok biraz daha çözemedi ne olduğunu. Çünkü Azok'u aldığımdan beri ilk defa daha tavuk atıyorum. Belki ne olduğunu pek anlay- anlayamamış olabilir. Şinasi biraz daha alışkın olduğu için tabii ki affetmedi. E, hapur hapur yedi hepsini. Bunların yavrulamasıyla alakalı ya da cinsiyetlerle alakalı bilgisi olanlar varsa e, ya da işte şu şekilde yapabilirsin diyen insan varsa aşağıya yazabilirsiniz. Ama e, size o günkü hani davranışını videoya çekemedim. O an aklıma gelmedi. Şaşırdım çünkü ama e, balıkla uğraşan kişiler belki denk gelmiş olacaklardır. Özellikle Oscar sahibi olan insanlar. Birbirlerine böyle dudak dudağa kilitlendiler. Sonra bir ayrıldılar, bir birleştiler. Öpüşüyormuş gibi adeta. O şekilde bilmiyorum. Bakalım göreceğiz yani. Herhangi bir eş tutma durumu var mı yok mu? İlerleyen süreçte göreceğiz. Ee, ben yine de ne olur ne olmaz her şeye karşılık önlemimi almaya çalışıyorum. Onun dışında umarım hayatlarınızda keyifleriniz iyidir. Ee, ben birazcık bugünlerde canım sıkılıyor. Sıkılıyorum çünkü bilgisayarım yok uzun bir süredir. Ee, bilgisayarsızım. O yüzden bu süreçte zaten K P S S'ye hazırlanıyorum. Onun dışında boş kalan vakitlerimde de biraz daha işte dizi ya da film izleyerek geçirdim vakitlerimi. Biraz dışarıya falan çıkıyorum. Akşamları yürüyüş falan yapıyorum. Belki bir gün çıktığım zaman dışarıdan falan video çekerim.
Çünkü zaten biz aslında dışarıdan video çekmeyi seviyoruz. Dağlardan, ormanlardan. Ama bu sene birazcık uzak kaldım. Sebebi de işte pek böyle vakit bulamıyorum yani. Sınava çalışayım, şey yapayım, böyle vakit geçireyim derken biraz da üşenir oldum. O tembelliğim de geldi yani, yalan yok. Ama ilerleyen günlerde inşallah e, farklı videolar çekeriz arkadaşlar. Ama özellikle yeni bilgisayarımı kurana kadar beni idare etmenizi istiyorum. İnşallah bu videodaki çektiğim görüntü, ses sizi rahatsız etmez. Yani kamerayla yaptığım bir video kadar olmayabilir ama bakalım hayırlısı arkadaşlar. Bunun için kusura bakmayın. Bu arada e, K P S A'ya hazırlanıyorum. K P S lisanstan gireceğim. Daha önceden hazırlanmış girmiş kardeşlerim varsa yardımcı olurlarsa da sevinirim. Abilerim, ablalarım varsa taktik, teknik verecek olanlar, onları da beklerim yani. Bunun hakkında da bana bir yardımcı olabilirsiniz. Videoyu bu dakikaya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kızım, seni unuttuk mu ya videoda? He? Sen niye çıkmadın? He? Köfte var. Mayışmış kalmış bu da. Biliyor musunuz bilmiyorum ama dostlarım son olarak e, Jesse kısır ameliyatı oldu, kısırlaştırıldı. Kendine de geldi. Değil mi lan? He? Değil mi lan? Değil mi? Aha. Kızdı kızdı. <laughs> Sıcağın altından ayrılmıyor. <laughs>